Hatırlar mısınız bilmem, aylar aylar evveldi. Fındık fıstık tokatçısı geldi hanım diye bir video yayınlamıştım ben. Dalga geçmiştik orada. Aslında ağlanacak halimize gülmüştük. Oradaki vurguladığımız konu vatandaşa telefon yollanmış gibi yapılıp da kutunun içinden affedersiniz hıyar çıkması mevzusu ile bağlantılıydı. Aynı dolandırıcılık yöntemi daha küçük maliyetlerle ama daha geniş kitleye, netice itibariyle bu sahtekarlığı yapanlar aynı ölçüde para kazanıyorlar. Onu da unutmamak lazım. Şimdi herkese bir iPhone satamazlar ama herkese fındık, fıstık, badem satabilirler. Yolsuzluğun çapını genişletip rakamını düşürdüklerinde aynı oranda ne yazık ki sahtekarlık geliri elde edebiliyorlardı. Ve bu doğrultuda insanlara orada bir kilogram fındık, bir kilogram fıstık, bir kilogram badem diyorlardı. Fakat vatandaşın evine soslu mısır gidiyordu. O videomuzda da demiştik ki hiçbir şey göndermemeleri nitelikli dolandırıcılığa girdiği için bunu bilerek yapıyorlar. Çünkü hakim karşısına çıktıklarında yanlışlık olmuş, hakim bey stajyer karıştırmış deyip yırtabiliyorlar demiştik. Sevgili Özgür kardeşime selam olsun. Aragorn Özgür kardeşimiz bugün bana bir link yolladı Sözcü gazetesinden. Önce şu haberi sizlere aktarayım. Cep telefonu yerine salatalık gönderenler şimdi yandı. İnternet sitelerinden piyasa altında cep telefonu, piyasa fiyatı olması lazım o. İnternet sitelerinden piyasa fiyatı altında cep telefonu satan dolandırıcılara kötü haber Yargıtay'dan geldi. Yüksek Mahkeme vatandaşlara cep telefonu gibi değerli cihazlar yerine oyuncak ya da salatalık gönderen sanık hakkında verilen beraat kararını bozdu. İnternet üzerinden satışta cep telefonu yerine salatalık, sigara bırakma cihazı, oyuncak gibi ucuz malzeme gönderen bir kişi nitelikli dolandırıcılık davasında beraat etmişti. Soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcısının temyiz müracaatı üzerine devreye giren Yargıtay on beşinci Ceza Dairesi emsal nitelikte bir karara imza attı. Kararda sanal alemden vatandaşları dolandıranların nitelikli dolandırıcılık suçunu oluşturduğuna dikkat çekildi. Kararda olayda sanığın bir internet sitesinde cep telefonu satışı için ilan verdiği, mağdurla yüz elli liraya satış konusunda anlaşıldığı ortadadır. Anlaşılan ücretin sanığın verdiği hesaba yatırıldığı ancak sanığın gönderdiği koli açıldığında içinde sigara bırakma cihazı çıktığı belirlenmiştir. Kargodan cep telefonuyla karıştırılması, hayatın olağan akışına uygun olmayan sigara bırakma cihazı çıkması sonucu yapılan incelemede sanığın farklı mağdurlara yönelik benzer eylemlerde de bulunmuş ve bu konuda başka davalar da adına açılmış olduğu görülmüştür. Sonuç olarak sanığın baştan itibaren dolandırıcılık kastıyla hareket ettiği ve fiilinin Türk Ceza Kanunu'nun yüz elli sekiz Taksim bir F maddesinde düzenlenen bilişim sistemlerinin araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık suçunu oluşturduğu kabul edilmelidir. Mahkeme kararın bozulmasına oy birliğiyle hükmetmiştir demiş. Şimdi burada bizimle ilgili olan kısım aslına bakacak olursanız şu. Biz de burada fındık fıstık badem tokatçısı geldi demiştik. Ancak aslında derneğimizin, Fethiye Bilinçli Tüketici Derneği'nin ve Fethiye Tüketici Hakem Heyeti'nde komisyon üyesi olan baro temsilcisi avukat arkadaşımız Avukat Tevfik Görkem Bey'in de destekleriyle, katkılarıyla uzun süredir biz elektrik idarelerinin, özel elektrik dağıtım şirketlerinin sundukları kötü veya dengesiz olan elektrik hizmeti nedeniyle tüketicilerde oluşan mağduriyetlerde ne yazık ki heyetimiz tüketici lehine karar vermiş olsa da bizim bölgemize bakan AYDEM yetkililerinin konuyu mahkemeye taşıması ve ne yazık ki mahkemede kararın ağırlıklı olarak firma lehine bozulması gibi bir durum söz konusuydu. İşte biz de uzun zamandır emsal teşkil ettirebilir miyiz? Vatandaş adına nasıl bir çözüm yolu bulabiliriz araştırmaları içerisindeydik. Kaldı ki bu noktada benim size şöyle küçücük bir bilgi vermem lazım. Basit bir soru sordum. Dedim ki ya Görkem Hocam bana şunu söyle. Emsal karar nedir? Yani ne demek isteniyor burada dedim. Kendisi şöyle bir bilgi paylaştı sağ olsun. Yargı camiasında emsal karar demek Yargıtay veya İstinaf Mahkemesi incelemesinden geçmiş ve artık yerleşik hale gelmiş karar demek oluyor diye sağ olsun bana kısa bir benim anlayacağım şekilde bir açıklama yollamış. Peki biz ne istiyoruz burada? Aslında biz de zaten Yargıtay'ın verdiği bu tarz kararların aslında bu olayların Yargıtay'a kadar gitmesine gerek olmadan tüketici hakem heyetlerinin yetkilerinde bazı değişikliklere gidilerek satış sonrası hizmet yönetmeliği ve tüketiciyi koruma kanunu altı bin beş yüz iki sayılı tüketiciyi koruma kanunu'nda revizyona gidilerek bu tarz sahtekarlıkların da daha kısa yollardan önüne geçilebilecek önlemler alınmasını istiyorduk. Neydi bu önlemlere örnek? Mesela yetkili servislerin müteselsil sorumluluğunun bulunmaması saçmalığının biz ortadan kaldırılmasını istiyorduk. Neden? Çünkü tüketicinin ürünü özellikle cep telefonu ve bilişim, yani bilgisayar, laptop bu tarz ürünlere destek veren yetkili servislerin burada çok ileri derecede ve çok yüksek sayıda art niyetli, suistimal içeren, çıkar amaçlı e, olumsuz eylemlerini görüyorduk. Bunlara basit bir örnek hatırlayalım. Bir Samsung Galaxy A elli bir cep telefonu B D H Bilişim adlı yetkili servise gitmiş ve orada sıvı teması var bu telefonda denilerek tüketiciden bin sekiz yüz elli Türk lirası para talep edilmişti. Heyetimize bu konu geldiğinde biz çok derin ve detaylı bir şekilde inceleme yaparak O telefonda sıvı teması olmadığını ispat etmiştik. Devletimizin resmi kayıtlarında da bu mevcut. Burada yetkili servisin aslında art niyetli, çıkar amaçlı bir girişimde bulunduğu gayet sabit olmakla birlikte yetkili servislerin müteselsil bir sorumluluğu yoktur ilkesinden hareketle bu telefonu satıcısı olan Vatan Bilgisayar değiştirmişti mesela. Halbuki burada Vatan Bilgisayar'ın hiçbir suçu yoktu. Burada art niyetli davranan, çıkar elde etmek amacıyla yalan söyleyen taraf yetkili servis tarafıydı. Gelin görün ki ne yazık ki yetkili servis bugün hala hizmetlerine devam ediyor. Herhangi bir yaptırım uygulanmadı, herhangi bir ceza kesilmedi. Halbuki biz ne dedik? Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na sunduğumuz dilekçemizde de dedik ki bu kararlar değiştirilsin. Açık ve net bir şekilde burada emsal kararda da belirtildiği üzere bir sahtekarlık olduğu ispat edildiği durumda dosyanın bedeli kadar, yani dosyaya, o dosyanın açılmasına konu olan telefon neydi mesela? Galaxy A elli bir. Kaç lira bugün o telefon? beş bin lira. O yetkili servise beş bin lira ceza kesilecekti. Şöyle sağlam bir şekilde alacak maddeleri altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu içerisinde yerleştirdiğinde sizce bunları yapmaya cesaret edebilir mi bu tarz işletmeler diye ben size sormak isterim. Şu an meydan bomboş dostlar. Bomboş meydan. Düşünebiliyor musunuz? Karar alma yetkileri var ama hiçbir sorumlulukları yok. Yani bana bir yetki vermişler. Ben B D H bilişimim. Bana telefon gelmiş. Bu telefonu açabilecek tek yetkili benim kardeşim. Benim telefonum da Samsung Galaxy A elli bir bu arada. Bunu açabilecek tek yetkili benim kardeşim. Ve bu telefonu, bu telefonu başkasının görmesine ben izin de vermiyorum. Bakmasına da izin vermiyorum. Canım ne isterse onu yapıyorum gibi bir uygulama söz konusu oluyor. Benim canım bugün bu telefona sıvı temaslı demek istediyse sıvı teması diyorum. Benim yalan söylediğim ortaya çıksa dahi hiç kimseye hiçbir şeyin hesabını da vermiyorum. Bakın yani yasanın ve yönetmeliğin buna izin vermesi kadar saçma bir durum olamaz. Halbuki bizim heyetimiz Fethiye Tüketici Hakem Heyeti Başkanlığı'nda toplanan bu heyetin bu ürünle ilgili yetkili servisin suistimal içerikli bir girişimde bulunduğunu ispat etmiş olması neticesi aslında sadece tüketicinin ürününün telefonunun değişmesiyle kalmaması, heyetin aynı zamanda aşağıya fiili uygulayan bilmem ne bilmem ne adlı işletmeye ürünün bedeli kadar olan cezanın kesilmesi, ücretin hazineye aktarılması, işte hazineye yazılmak üzere falan, işin kanun kısmını hukukçular daha iyi bilir. Bu iş böyle ilerlemediği sürece biz ne yazık ki bu tarz emsal kararların böyle gözümüzü açıp da ne zaman çıkacağını beklemek dışında bir şey yapamıyoruz ne yazık ki. İşte özel elektrik dağıtım şirketleri ile ilgili de e, burada bizim çıkış yolu arıyor olmamızın en temel sebeplerinden birisi bu. Ben çok uzun süredir kayıtlar alıyorum ve bu kayıtları da arşivimde saklıyorum. iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı voltları görüyorum ben şebekemizde. Ve bunları da belli aralıklarla hem kısa videolar hem fotoğraflar olarak hem de biliyorsunuz ben log olarak da bunların kayıtlarını alıyorum. Çünkü Görkem Bey'le olan sohbetimizde dedik ki bu iş böyle olmayacak. Ben olayın teknik kısmı ile ilgili çok detaylı bir rapor yazayım. Ne oluyor, neden oluyor, ne zaman oluyor, nasıl oluyor?
Olmaması için aslında ne yapılabilir? Neden yapılmıyor? Kim yapmıyor? Bütün bu soruların cevaplarını ben teknik kısmı ile aktarayım. Siz de lütfen bunun hukuki kısmından bir çıkış yolu bulun ki bize gelen dosyalarda sayın hakime dosya gittiğinde hakim bey veya hakime hanım o dosyayı açtığında kardeşim yani her şey ispatlanmış gün gibi ortada, daha neyine itiraz ediyorsun deyip çat diye tüketicinin talebini mahkeme başkanlığının da kabul etmesi yönde bir çalışma içerisindeyiz. Elimizden geldiğince bir çıkış yolu bulmaya çalışıyoruz. Güzel bir haber oldu. İyi bir gelişme. Yani en azından ölü piksel kararında olduğu gibi biliyorsunuz firmalar ölü piksel konusunda televizyonda bir ölü piksel var, iki ölü piksel var. Bunlar normal abi deyip geçiyorlar. Ancak Yargıtay Ankara on üçüncü Hukuk Dairesi'nin de bu konuda bir emsal kararı vardı. iki bin on üç Taksim bin yedi yüz elli sayılı bu karar sayesinde tüketiciler hakem heyetlerine gittiklerinde bu karar emsal teşkil ettirilerek bir adet dahi ölü piksel olsa o ürünün değişimine karar verdirtilebiliyordu artık. Dolayısıyla burada da sizler telefon aldığınızda içerisinden ya başka bir ürün çıktığında bundan sonra size bu şekilde davranan firmalar bu olayın nitelikli dolandırıcılık kapsamına alınacağını bu emsal karar kapsamında artık bileceklerdir. Yine Yüce Devletimiz sağ olsun, demek ki hukuk, hukuk, hukuk diyoruz. Dostlar yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.